Arkadaşlar hepinize merhabalar. Adminlik nasıl bir şey serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda sunucu ağzına kadar dolu. 3200 kişi var sunucuda. Haliyle yolu şöyle haritadan göstereyim size. Bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Fazla beklemeden şimdi bakalım etrafta neler oluyor, neler bitiyor. Burada ters dönmüş bir Skoda var. Bu niye ters dönmüş acaba? Yani çok garip. Bu şekilde duruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse. Şöyle bir bakalım. Burada kornaya falan abanıyorlar abi. Yani hiç yoktan yere. Burası gidiyor mu daha ya? Vallahi gidiyormuş ha. Oo, burası biraz karışmış. Şuraya bir bakayım. Şurayı bir halledeyim. Burayı hallettikten sonra şeye geçeriz. Öbür tarafa geçeriz. Bir de bu yolun ilerisi falan kalabalıktı. Böyle ta köprüye kadar gidiyordu arkadaşlar. Şimdi biraz daha hafiflemiş ama yine kalabalık. Bu öndeki niye gitmiyor ya? Buna lag girmiş. Bunu kickleyelim. Şunu atalım abi. Bu ne arıyor ters şeritte? Neyse o kendi yolunu bulur. Bu ne yapıyor lan? Allah. Bazen böyle ban atarken tırıma ışınlanıyor kendi kendine. Ters yön. Evet. Bakalım. Şimdi şu tarafa gidelim arkadaşlar. Burası felaket. Bakayım. Burası pek kalabalık değilmiş ya. Burası da kalabalık da şu anda sakinleşmiş. Abi ne olmuş gene burada ya? Bunu arkadan mı dürttüler? Ne yaptılar? Ters şeride uçmuş ama F7 Enter yapsaydı banlamayacaktım ama beklediği için banlıyorum ters yön. Tamamdır. Evet, bir ters yön vakası daha şu şekilde. Bakalım başka ne var? Burası doluşmuş gene. Fullenmiş.
Sollama beni, sollarım seni chatten yazıyor. Aa beni banlama yazıyor. Seni seviyorum yazıyor. Abi şimdi ben seni durduk yerde niye banlayayım? Düzgün oynarsan banlamam tabii ki de. Ama bu şekilde sollarsan banlarım. Of of. Bak. Ters şeritten gidenlere bak. 30.96 onu banlayacağım. Biraz daha ileri gitsin. Onu bekliyorum. 33 ters yön. Ama adamın kötü bir niyeti yok. Sollamak amacında değil. Şeridine geçmek amacında ama banlamak zorundayım abi. Yani o adam sollayıp gelmiş zaten oraya. Dışarıda kalmış. Kimse de yol vermiyor. Ya oyunun öyle bir sıkıntısı da var zaten. Millet birbirine yol vermiyor abi. Ya banlamak zorundayım yani. F7 enter yapman lazım orada hızlıca. Onu da yapmıyor. Yani ne yapayım abi şimdi? Banlamasam onu niye banlamadın diye şey oluyor. Aa, fuck you Türk yazıyor. Allah belanı versin şerefsiz. Tamam. 7 gün banladım onu. 89 diyorlar. Bakalım. 89. Dur. Burası daha beter. Arkası daha felaket. Şu Buster Bunny'yi banlarız. Şöyle kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şimdi bak belki Skoda ban yiyecekti. O şöyle bir şey yapınca yani olan adam oldu. Şöyle biz devam edelim. Abi burada neler oluyor ya? Ha, bunu banlayacaktım ben zaten. Şunu banlayalım abi. Bu ters şeritten çıkıp şey park ediyordu kenarda. Ondan gereğini yapalım. Chatten soruyorsunuz video mu değil mi? Yani görebilirsem yazıyorum arkadaşlar. Videodayız. Yani söylüyorum elimden geldiğince. Bak kötü şoför. Bakalım şimdi neler yapacak. Ne kadar kötüsün. Dorsesi 90 tonmuş. Tamam.
Vallahi bakıyorum ama şu anda pek bir sıkıntı yok. Ne mutlu Türk'üm diyeni yazmış. Teşekkür ediyorum. Videoyu izliyorsa görür. Böyle elimden geldiğince artık arkadaşlar chatte sizlere de yanıt vermeye çalışacağım. Çünkü bu seriyi bayağı izleyen oluyor. O yüzden sırf burada gezenler oluyor falan. Yani hem onlar da mutlu olur. Fedai de sürekli yazıyor. Ona da selam olsun. 16.65 diyor. Ona da bakalım. 16.55. Oo. İyi ya, adam girdi pek şey yapmadı öyle. Tam sıkıntı yok. Şu anlık sıkıntı yok. Arada görmediklerim de oluyor arkadaşlar. Onları da kaçırıyorum. 31. Neyse banlamayalım ya. Oynasın adam. Of ya abi niye ters yönden gidiyorsunuz ya? Vallahi yemin ediyorum uğraştırıyorsun. Bir de konvoy yönetimdesin abi ya. Dursa banlamayacağım. Bak hala gitmeye devam ediyor. Hala devam ediyor abi. Ya dursa banlamayacaktım adamı. Ya gördüğünüz gibi banlayınca zaten hemen banlıyorum. Yani banlamayacaktım. Hani illa illa ban yiyecek ya. Ama burası karışmış gene. Şunu bir kickleyelim abi. Şu ne yapıyor burada? Kalabalıkken bu şekilde fark etmesin abi bu. Bak bunlar çimlerden gidiyor böyle bak. Şunu da bir banlayalım. Geliyor üstüme üstüme zaten. 16, 78. Bakalım başka. Tamam burada sıkıntı yok. Onları kicklemeye de gerek yok. Bak şimdi bu buradan aşağı dönecek. Burnunu sokuyor, oradan geçiyor. Bak şimdi bak. Neler olacak kim bilir. Çok merak ediyorum şu an. 401. Sollayacak mı? Şeridine mi geçecek? Evet, sollamaya devam ediyor. Tamam, yeterli.
Evet, bir tane daha geliyor. Bak. Abi Türk arkadaş ya vallahi illa kaşınıyorlar, illa banla beni diyorlar. Yani bekleyeceksin abi, adamlar bekliyorsa sen de bekleyeceksin. Sonra ban yediler, biz kötü oluyoruz. Bak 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 hareketlere bak bak. 21.02. Evet, burnunu çıkarttığı gibi ban yiyecek büyük ihtimalle. Bak şimdi bak. Bak burada da bir kapışma var. Bakalım. Neler olacak? Çok merak ediyorum ya. Hemen banlamıyorum. Bir izliyorum böyle neler yapacaklar acaba, ne düşünüyorlar böyle, onları merak ediyorum. Bak adam 50 tane korna koymuş bak. Bassan öndekinin camını patlatır ha. Bakalım o ne yapıyor? 21.02 evet kurtuldu. Kurtuldu ve şey de bekliyor şu an. Aha bu sollamaya çalışıyor. 27.41. <laughs> Abi ya niye sollarsın yani önündekinin amacı ya abi sollamanın amacı nedir yani? Ya niye sollarsın abi anlamıyorum ya. 21.02. Tamamdır. Onu banlamaya gerek yok abi. Acımasız olmayalım o kadar. Yol var. Aha bu ne yapıyor? Bak bunu banlayacaksın işte bak. Bunun amacı oradaki trafiğe bir daha girmek. Ama dönülecek yer orası mı abi? Bak yani yolun ortasından dönüyorsun. Karşıda gelenler var, arkadan gelen var. Yani buradan bile dönemezsin abi. Çok dar çünkü. Gideceksin. O tren istasyonu orada bir yer var. Bir ara var. Oraya gireceksin. Sonra oradan dönersin zaten. Bu trafik kaçmıyor yani. Bastın mı yetişeceksin sonuçta. Burası doluşmuş arkadaşlar yine. Felaket. Bakalım bu Skoda ne yapacak? Şu anda yerini kaptırdı. Sollayarak mı geldi onu da anlamadım gerçi. 12.71. Evet. Bunu da hallettik.
Aradan kaynak, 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 kaynak yasak. Kaynak yasak. Evet, kaynak yasak. Abi yani bu yasak bir şey. Çünkü yani şimdi bu adamın ne zararı var diyebilirsiniz. Abi şöyle bir sıkıntı var. Şimdi o adamlar yolda bekliyor, tamam mı? Yani enayi değiller abi. O adamlar niye bekliyor? Onlar da geçebilir çimlerden bu şekilde. Yani onların hakkı değil mi abi bu şekilde geçmek? Ya bir insan ya niye beklesin ki abi? Şimdi şöyle düşün. Önde trafik var. Sen en arkadan gelip herkesi geçiyorsun. Abi sen orada enayi konumuna düşersin yani. Sen beklesen sen de gıcık olursun. O şekilde beklemek yasak arkadaşlar. Beklemek diyorum, geçmek yasak. Yani kimseye bir zararı olmayabilir. Ama o şekilde geçmesi haksızlık. Yani kurallar gereğince banlanma sebebi. Bu ne şimdi? Bu nedir abi, bu ne şimdi? Ya böyle bir duruş var mı? Bu ne? Dur bakalım ne yapacak? Oh, bu da 500 şey ping herhalde. Bu da sollayıp duruyor herhalde daf. İkinci görüşüm bunu ama tam anlayamadım ne yaptığını. Bu nedir abi? Böyle bir duruş mu var ya? GTX 1080 10 FPS yazmış da bu zaten bunun şeyle alakası yok. Ekran kartıyla. Ya lag durum bu. Yani hiçbir şekilde kurtaramaz abi burada FPS'yi. Tabii ekran kartı ne kadar iyiyse bir yere kadar o kadar iyi FPS alır ama bir süreden sonra sıkıntı. Şunu bir kickleyelim abi, şunu kickleyelim. Burası bu ne? Skoda. Sollayacak mı bakalım. Başınız döndü değil mi? Bakın bu şekilde böyle. Biraz garip oluyor ama başınız dönüyor böyle, ters beyin tutmuyor, benim de oluyor. Gözlerim kaydı, vallahi gözlerim kaydı. Evet. Abi çok kasıyor insanlar ya. 10-20 şunu atalım. Çok kasıyorlar abi. Arkadakilere yazık yani.
Burası yine aynı. Burada bir sıkıntı yok. Burada hizalı geliyorlar iyi ki. Bir de burada orayla uğraşmıyoruz. Bu ne lan böyle, ne güzel yapmış adam ha. Nasıl yapıyorlarsa artık. Hiç gerek yok bence ya. Dorse dorsedir. Abi ilerlemiyor. Niye korna basıyorsunuz lan? Ya dönecek şey yok abi. Yer yok. Şuraya bak. Aha şu. Solluyor lan. 805. Anlamadım abi. Buradaki sıkıntı ne ya? Niye ilerlemiyor abi burası? Bak şimdi burada dönecek mesafe yok. Buradan dönmeye çalışıyorsunuz. Yani dorseniz dışarıda kalıyor. Bunu hiç düşünmüyor musunuz? Ban yerim, yolu blokluyorum diye. Trafiği kapatıyorsunuz sonuçta. Şu 805'i bir banlayalım. Hadi neyse düz gitti ya. Bir şey yapmayalım adama. Aha bak şu geliyor. Onu görmedim çünkü. Tam nereden geldiğini belki park ediyordu. Aha bir de çarptı. Tamamdır, banladık. Bak, vallahi çok güzel hizaya girmişsiniz. Tebrik ediyorum. Vallahi çok güzel ha. Beğendim lan. Şöyle bir resim de alayım. Allah fıstık gibi ha, sıraya girmişsiniz. Tebrik ediyorum. Şu 27 63'e bakalım. 27 63 ne yapıyormuş? Şimdi bak, doğrusu dışarıda büyük ihtimal çimlerden geldi. Ama gitti adam lan. İşte göremedik. Ya bak burada niye park ediyorsunuz? Abi böyle bir park stili mi var? Bu çok kasıyor. Şunu atalım. Hem burası da bir rahatlamış olur.
Abi şurada sürekli olarak durmasalar ya yolda bir sıkıntı olmayacak zaten. Yani sürekli duruyorlar abi. Sıkıntı oradan oluyor. 31.69 burada ban sebebi aslında bak. Şimdi dikkatli düşünürseniz yani 13.76 oradan dönüyor. Burada bir yol ver tabelası var. Yani yol vermediği için 31.69 bloktan banlanacak şu anda. Yani blok yapan aslında 31.69. 13.76 zaten orada çıkmıştı dönmeye. Yani yolun ortasına kadar gelmiş artık adam. Hem şu arayı, şu göstereyim, şu arayı, şu yolu bloklama hakkınız yok hiçbir şekilde. Yani şu tabelanın şurasında duracaksınız. Bakın kırmızının olduğu yerde duracaksınız. Buradaki adamlar şurada, burası. Buradaki adamlar ya düz gider ya döner. Sen yol vermek zorundasın ona. Tabela var orada. Hadi diyelim o adam da bekliyor, geçer gidersin ama onun düz gidişini, yani buraya gidişini kapatamazsın abi bu şekilde bak. Bunun yaptığı yanlış mesela 29 30 32. Bak mesela bu adam dönecek, bu burayı kapatıyor, dönemiyor. Bunun burada yol vermesi lazım. Bakalım. Yol vermiyor. Gördüğünüz gibi bunun burada yol vermesi lazım abi şu an. Şuradan bir resim alalım. Yani abi anlamıyorum. Önünde yer yok. Adama yol vermen lazım senin. Mecburi yani. Heh, 806. Tamam, onu da bir banlayalım şöyle. Ne güzel geliyor vallahi. Abi yetişemiyorum. 25-36 diyorlar. Şuna da bir bakalım. 25-36. Aa, neler yapıyor bu? Şöyle bir resim alalım. Ters yön. Ya olay basit abi. Ters yönden ban. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Videomuz 20 dakika oldu biliyorsunuz, ortalama o şekilde yapıyorum. Fazla sıkılmayın diye. Bakayım ben bir şimdi tekrardan. Eğer yine bu yoğunluk devam edecekse bir video kaydı daha açarım arkadaşlar. Hepinize şimdi iyi seyirler. Görüşmek üzere.